Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi pazarlar, keyfiniz tabii ki ve sıhhatiniz yerinde olsun inşallah diyelim. Güzel bir gün, güzel bir tatil günü diliyorum. Niyetleriniz, istekleriniz bugünkü falımızda neler var sorusuyla birlikte ben de şöyle bir kapattım. Heyecanla acaba bugünkü falımızda ne çıkacak? Sanki e, arkası yarın dizisi gibi geliyor bana bunlar. Bakalım kimlerin yolu ışık olacak? Kimler sıkıntılarıyla ya da ne gibi iyiliklerle karşılaşacaklar? Bunların hepsini size gördüğüm gibi anlatacağım. Dediğim gibi ben gördüklerimi söylemekle yükümlüyüm. Bakın. Bunlar sizden çıkacak olan sıkıntılar arkadaşlar. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Hangi konularda sıkıntı? Ay çok güzel ya. Bayıldım. Uf. Harika bir fal. Parasal konular arkadaşlar. Haneye giren para. Haneye giren paralarla alakalı böyle bir temizlik olabilir mi? Yıkasan bu kadar temiz olur bir fincan. Tamam, burada kalan bir sıkıntınız var ama bu gidenleri de lütfen göz ardı etmeyelim. Bir kere dik tut, ay, ortadaki kalbe de bakar mısınız ne kadar güzel. Ya bugün fal çok güzel. Bayıldım bugünkü falımıza. Şimdi ben hemen şöyle anlatmaya başlayacağım sizlere. Şimdi bu kalp de çok güzel bir görselde çıkıyor. Onu da anlatacağım. Şimdi bugün için bulunduğunuz yerde sanki böyle bir beklenti içindesiniz. Hani böyle koşuya hazırlanan kişiler vardır ya. Hani şu olsun da artık ben böyle koşayım gideyim şu işimi şu para konularını çözeyim der gibi böyle olduğunuz yerde sanki tırnaklarınızla yeri tırmalıyorsunuz. Bir beklenti var ve bu beklentiyle alakalı bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Şimdi bu sıkıntılarınızla alakalı bir konu. <clears throat> İşte iş konulu ve para konusu dedim. Alacağınız bir parayla alakalı olabilir, işinizdeki bir mevki, işinizdeki bir kademe, işinizdeki bir iş, yani iş yaptığınız yerde yapmış ya da bitirmeye çalıştığınız bir işle alakalı artık böyle ellerinizi kazıyarak geldiğiniz bir noktada son startı bekliyorsunuz aslında. Ve son start verilecek. Bir ay boyunca arkadaşlar biraz karışıksınız. Nasıl bir karışıklık? Kafa karışıklığı aslında daha çok. Bu kafa karışıklığı şöyle. Bir geri gidiyorsunuz, iki ileri gidiyorsunuz. İş karışıklığı olabilir, işin böyle dengede gitmemesi olabilir. Hani böyle akan giden bir iş değil de bir akarmış gibi yapıp duruyor. Konuşurmuş gibi yapıp durduğunuzu düşünün. Gidiyormuş gibi yapıp durduğunuzu düşünün. Bu şekilde önünüzde bir ay var. Özellikle iş çevrenizden bir kişi, çalıştığınız yerden olduğunu düşünüyorum, size aslında destekleyecek. Bu desteğiyle birlikte bir ay sonra müthiş bir rahatlama yaşıyorsunuz. Burada bakıyorum başka, hani bayrağı elinize almışsınız, aslında sallıyorsunuz. Finişe gelmişsiniz, sonuca gelmişsiniz. İstediğiniz konularda. Niyetiniz her neyse arkadaşlar, bir ay sonra müthiş bir temizlenmeyle birlikte rahatlayacaksınız. Ama sıkıntı biter mi? Bitmez. Bir sıkıntınız içinizde kalmış. Bana kalırsa Buradaki görselde çünkü içinizden gelen bazı kelimeleri iş yerinde bir kişiye söylemediğiniz için sıkıntı yapacaksınız. Hani bir şeyler böyle bazen dilimizin ucuna gelir de karşı tarafı kırmak istemeyiz. Konuşmaların bozulmasını istemeyiz gibi gibi durumlardan dolayı böyle bir dur. Hadi bunu da söylemiyorum ama içimde kaldı diyebilirsiniz. Bunun haricinde çok güzel bir görsel de çıktı zaten. Çok temiz, çok ferah, tuttuğunuz niyet neyse arkadaşlar çok güzel bir şekilde olacak ve bu niyetin devamı aslında böyle pıtır pıtır gelecek hanenize kadar, çünkü gelen bir süreç olarak da görünüyor. Bu aile hayatınıza da yansıyacak, ilişkilerinize de yansıyacak. Buradaki bu tıkanıklık her neyse önümüzdeki süreçte bu tıkanıklığı çözeceksiniz. Bugünkü falımıza göre öyle çok bir zaman da yok. Maksimum bir ay diyebilirim aslında yani. Hani ki siz bu e, temizliğe gireceğinizi de bir iki hafta içerisinde farkına varacaksınız yani. Hani gittiğiniz yolu bileceksiniz de öyle de diyebiliriz. Şimdi aile ilişkiler konusunda da tabii ki şu an karışıksınız. Nasıl bir karışıklık var? Ona şimdi bir incelemeye başlayayım. Şimdi kafanızda üç kişi, <clears throat> üç kişiyle alakalı bir konu var. Bir de e, saklamaya, korumaya çalıştığınız bir kişi var hanede. Sanki bu kişiyi böyle bebek gibi kundaklara sarmışsınız. Bir elinizle, sol elinizle tutmuş, kalbinize yakın tutuyorsunuz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, bana kalsa çocuğunuz ama çocuğum kadar sevdiğim birisi de olabilir. Bu kişiyi koruyup kollama derdiniz var ise bu kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Ama bu çok olumlu bir haber değil ne yazık ki. Yani e, bir, bu kişinin neden bu kadar koruduğunuzu düşünüyorum da çok da kondurmak istemiyorum ama bir haber aldığınız anda böyle biraz ikilemde kalacaksınız. Fakat almış olduğunuz bu haber aslında hmm, çok da doğru bir haber değil. Havada kalmış bir haber olarak görünüyor. Dayanamayacağım, söyleyeceğim arkadaşlar. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiler, kişi bu kimse, yani çocuğunuz demek istemiyorum. Çok sevdiğiniz birisi demek istiyorum ama bir rahatsızlığı var. Bu rahatsızlığıyla alakalı yapılan testlerde bazı sonuçlar e, çok güzel çıkmamış anladığım kadarıyla. Şimdi ben diyorum ya bazen e, çocuk konuları olduğu zaman çok rahatsız oluyorum. Hani bu e, söylemek çok istemiyorum. Sonra diyorum ki ama görevin senin söylemek Nilgün, söyle. Söylüyorum. Bir çocuk ya da çocuk kadar çok seven, çocuğunuz kadar çok sevdiğiniz bir kişi, tabii anne baba da olabilir bu ama demek istemiyorum. Dediğim gibi bir rahatsızlığı var. Onu çepeçevre korumaya çalışıyorsunuz. Bu sağlık sorunuyla alakalı da aslında son çıkan test sonuçlarında bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz.
Ama bu test sonuçları sizi ikileme de düşürmüş. Bir yanlışlık var arkadaşlar. Çünkü bu kişinin hemen yanında bir asa, temiz bir para ve hayal ettiği konularda önünün açılacağı bir süreç var. Kalbinizi temiz tutuyorsunuz, bu çok iyi. Ama içinizi çok sıkıyorsunuz. Sanki bir ona koşturuyorsunuz, bir hanenize koşturuyorsunuz. Bir ona koşturuyorsunuz, hanenizin içinde başka kişileri koşturuyorsunuz gibi düşünün. İkilemler, konular, kafanız karışmış, bunalmış. Ne kadar sürer bu? Bir kere o test sonuçlarını bir kere daha tekrar edin. Bak ben size bunu söyleyeyim. Çünkü kesinlikle bir yanlışlık var. Dediğim gibi havada kalmış kartal görselleri yeniden doğmak, yeniden doğuş, yeniden hareketlenmek, mücadele etmek anlamına gelir. Burada siz bir ay, gene aynı görsellerde çıkıyor. Bilemedin kırk gün. kırk gün içerisinde önünüz müthiş temizlenmiş, bu kişiyi önünüze almış, yolunuz açık ve aydınlık çıkıyor. Konu her neyse düşündüğünüz, takıldığınız, dert ettiğiniz gibi değil arkadaşlar. Hop, söyledim, rahatladım. <clears throat> İlişkilerde, hemen ilişkilerden de bahsedeyim. Tutmuş olduğunuz niyette farklı farklı yönlere gidiyorsunuz eşiniz ya da sevgilinizle. Anlaşamadığınız, uyuşamadığınız konularla alakalı bu aralar tartışabilirsiniz. Bu durum ne olacak, nasıl gider, nasıl biter ki geçmişten de birçok konu var ama bence bir çizgi çekin. Çünkü dediğim gibi gene aynı şekilde gene kırk beş güne tekabül ediyor. Ee, eşlerin yan yana geldiği, birlikte olduğu bir bazı kararlar verip yollarına devam ettiği süreçler var. Boşanır mıyım diye düşünüyorsanız öyle bir şey yok. Zaten bugünkü falımızda ayrılık görselleri de yok. Niyetlerinizde sadece bir şeylerin düzeleceği, düzelmesi için de biraz karışmış olduğu, bu karışıklığı da kısa sürede halledeceğiniz görünüyor. Bunun bunun haricinde neler var? Hemen burada uzakta bir sevgili beklentiniz var. Şimdi burada uzakta bir sevgili beklentiniz var ama çevrenizdeki insanlar da bu sevgiliden size biraz küsmüş, kırgınlar. Sanki atlayıp arabayı onun yanına gitmek istiyorsunuz. Olur mu? Olur. Ama sonuç ne olur? Güzel bir bayan olarak da çıkıyorsunuz. Gideceğiniz kişi de erkek olarak çıkıyor. Yalnız bu kişi sizin kadar dik ayakta duran birisi değil. Ayın on üçünde arkadaşlar, bu bayan direkt yalnız bunu da söyleyeceğim. on üç ile on yedi arasında bir yol kat edip bu kişinin yanına gideceksiniz. Gitmeyin, gitmeyin çünkü bu kişi başka tarafa dönmüş. Sizinle konuşuyorsa da sürpriz yapayım falan demeyin, yakalarsınız, öyle söyleyeyim yani. Daha da fazla uzatmayayım, bir çizgi çekilebilir bu konuda. Bunun dışında çok da güzel bir faldı dediğim gibi. Şu kalp, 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 bu gene iş konularıyla ve iş konularının düzelmesiyle eşler arasında sıkıntı olan kalp görsellerinin temize çıkması. Gönlünüzü ferah tutun. Bakın evli olanlar gönüllerini ferah tutsunlar. Ama sevgiliniz var, ama eşiniz var. Uzaktaysa bu konuya biraz e, önemseyin. Öyle diyeyim yani. Farklı yönlere bakan bir kişi var karşınızda çünkü. Farklı düşünceler, farklı uğraşlar, farklı kişiler durumu olabilir. Ani bir baskın yaparsanız da yakalarsınız.
Şimdi daha daha neler var? Topluluk içerisinde sıkıntılıyız. Toplum olarak şu aralar sıkıntılıyız zaten ama toplum olarak söyleyecek olursam aslında ee, ne oluyor? dört ay sonra görselleri var. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar geçmiş olsun bize. Topluluk içerisinde karmaşa görselleri var arkadaşlar. Genel bir cevap çıktı bugünkü falımızın sonunda. Ee, burada iş ve para konularıyla alakalı aydınlanma, rahatlama yaşıyormuş gibi olacağız. Ama gene bir sıkıntılı döngü var. Sonra biraz rahatlıyoruz. Bu ne demek? Bu önümüzdeki bir, bir buçuk ay içerisindeki bazı sıkıntıları çözmeye çalışacağız. Fakat çözülüyormuş gibi görünen sorun ve sıkıntılar e, gene bir karışıklık içerisinde bir süreç daha geçirmemize sebebiyet verecek. Genel toplum olarak aslında konuşmam gereken bir fal. Sonrasında Haziran'da daha iyi rahatladığımız görselleri var. Burada kişisel bir e, görsel yok arkadaşlar. Şunu da atasım var, yemin ediyorum. Düşmek için böyle şey sanki saatler bekletecek beni. Şunu bir atalım bakalım ne çıkacak orada. Şimdi biraz değişir ben bunu atarsam yalnız. Toplumdan çıkar, bireyselliğe döner bu iş. Hmm. Bir e, malınızla alakalı bir sıkıntınız var. <laughs> Yalnız burada çok güzel bir görsel var şimdi. E, birlikte evli olan bir çift ve e, bir kişinin üzerine olan mal var. Şimdi diğer taraf karşınızdaki, yani sizin malınız olduğunu düşünelim. Karşınızdaki kişi diyor ki satalım, ne olur satalım. Siz diyorsunuz ki hayır. Hani böyle bir sıkıntınız var. Önünüze malı koymuşsunuz. Diyorsunuz ki ben bunu satmam. Paraya ihtiyacım var diyorum. Hayır diyorsunuz. Malı satmam. Ama bu da aranızda sıkıntı yapıyor. Hatta bu kişinin üstüne oturmuş ne satarım ne de senin gitmene izin veririm der gibi görünüyorsunuz. Çevreniz çok temiz. Bu malla ilgili evet bir sorun var, bir sıkıntı var. Hatta bu davalık olabilecek bir konuda aslında. Ama e, bu konu için zamana ihtiyacınız var. Bunu farkındasınız. Sizi sıkan üzen kişileri hiç önemsemeyin. Çünkü günü geldiği zaman siz zaten elinizde o malı başkasına vereceksiniz. Yani satışını yaparsınız ama bugün için hiç istemiyor olarak görünüyorsunuz. Sevgililer için de şunu söyleyebilirim. Birlikteliğinizle alakalı kalben uyuşmazlık yaşıyormuş hissiyatınız olabilir ama durum öyle değil. Ee, bir ay içerisinde, yirmi gün içerisinde, hatta bir ay bile diyemem. Karşınızdaki kişiden, karşınızdaki kişiyle yapacağınız konuşmalarda bunun gerçekten sizin kaygılarınız olduğunu farkına varacaksınız. Çünkü karşınızdaki kişi sizi seviyor. Sanki omzunuzdan şöyle belinizden yakalamış. Sizi sarmaya çalışıyor. Sizin de biraz sorunlarınız var sanki, yanlış anlıyorsunuz konuşmaları ya da davranışları. İlerleyen süreçte iki taraf da denk bir şekilde yoluna devam edecek. Bana kalırsa da evlenirler.
Hatta çok da uzun değil yani, yaza bile evlenebilirsiniz. Teklif almadıysanız da alırsınız. Onu da söyleyeyim hadi gene. Diyorum ya, bazı şeyleri söylemek istemiyorum genel olduğu için ama söylemiş olalım. Burada yüzük görselleri de gördüm arkadaşlar. Evlilik teklifi bekliyorsanız Nisan'ın on birinden sonra evlilik teklifi gelir diyebilirim. Evet sevgili dostlar, bugünlük falım bu kadar. Bir pazar gününde bitiriyoruz. Dediğim gibi umarım, ben fal olarak bitiriyorum tabii. Güzel bir gün, dinleneceğiniz bir gün olur. Önümüzdeki haftaya da bomba gibi işine gücüne herkes başlar. Sağlığımız, saatimiz de daim olsun. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.